Çağatay Yolda'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta boya öncesi bir Salcano Sport City bisiklet var elimizde. Bu bisiklet hazır sökmüşken boya öncesi ben de sizler için bir video çekmeye karar verdim. Bisikletimin crank kolu, aynakol ve karemil orta göbeğini sökeceğim. Bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle isterseniz kullanacağımız malzemelerden bahsedeyim. Öncelikle bisikletimizin görmüş olduğunuz crank kolunun vidalarını açmak için 8 numara bir alyana ihtiyacınız var. Sonrasında vidaları açtığımızda ayna kolu sökebilmek için bir adet çektirme anahtarına ihtiyacınız var. Bunu internette 40-50 lira gibi bir ücrete satın alabilirsiniz. Bu kol yeterli olmayabiliyor güç almak için. Bununla da ilgili İngiliz anahtarı kullanabilirsiniz. Bir de arkadaşlar neye ihtiyacınız var? Bir adet karemil orta göbeği sökmek için bir anahtara ihtiyacınız var. Orta göbek sökücü. Bunu da almışken biraz kaliteli olanını almanızı tavsiye ederim. Piyasada bunun paslanır, kalitesiz, tek kullanışta dişleri bozulan versiyonları var. En azından orta halli bir ürün almanız sizin için faydalı olacaktır. Bunun da fiyatı 115 lira civarı. Bikehand markasının ürünü. Şu an bisikletimi stand üzerine aldım. Bu şekilde çalışacağım. Öncelikle görmüş olduğunuz aynakolu için bu içerisinde arkadaşlar 8 numara alyan bir vidamız var. Bunu sökmemiz gerekiyor. Alyanımızı takıyoruz. Sağ pedal için söylüyorum. Üzerine bindiğinizde sağ pedal şu şekilde arkadaşlar sol tarafa, yani saat yönünün tersine çevirerek vidamızı açıyoruz. Şimdi ayna kolu sökmeden önce üzerinde zincirin baskı yapmaması için zinciri ayna koldan çıkartıyorum. Boşa çıktı. Şu anda yapacağım iş bu görmüş olduğunuz çektirme anahtarının dişli kısmını buraya geçirmek olacak. Sağa doğru çevirerek sıkıştırdım. Evet. Şimdi bu görmüş olduğunuz arkadaşlar vidayı bunun içine doğru göndermem gerekiyor. Ki ayna kolumuz kadrodan uzaklaşsın. Elimize gelsin.
Şimdi bu anahtarı kullanabilirsiniz ama gördüğünüz gibi mesafe çok kısa. Yine de deneyeceğim. Eğer çok sıkışmamışsa açabilirim. Yoksa İngiliz anahtarıyla yapacağım bu işi. Şöyle bir tarafı elinizle tutun, güç alın. Diğer tarafa da evet, gördüğünüz gibi sıkıştı. Ben çok fazla şu an güç alamadım. O yüzden anahtarla devam edeceğim. Bunu ayarlayayım. Eğer anahtar kullanacaksanız da 15 anahtar ile bu işi halledebilirsiniz. Şu an ayna koldaki hareketliliği elimde fark edebiliyorum. Gelmeye başladı. Sallanıyor. Dediğim gibi yani bu çok sıkışmadığı durumlarda işe yarayabilir ama şu an işimi görmedi benim. O yüzden söküyorum şimdi. Aldık. Ve aynakol elimize geldi. Şimdi sağ tarafı söktük. Şimdi sola geçeceğim. Yerine oturtturduk. Sonrasında bu görmüş olduğunuz çubuk vidayı yerine gönderiyoruz arkadaşlar. Evet. Önce yine bu anahtarla deneyeyim. Bakalım güç alabilirsem. Her zaman olduğu gibi yeterli olmadı gördüğünüz gibi. Bunu kurbağacıkla yapacağım. Biraz açayım. Epey sıkı. Çektirme anahtarının vidasını da yine saat yönünde sağa doğru çevirerek gönderiyorum. Sağ, sol krank kolumuz da elimize geldi. Arkadaşlar aynakol ve krank kollarımızı söktük. Şu an geriye karemil orta göbeğimizi kaset tip göbeği sökmek kaldı. Bununla da ilgili şu görmüş olduğunuz anahtarı kullanacağım.
Yönlerinden bahsedeyim. Bisiklet yine ayakta durduğu vaziyette. Bunu çok karıştırıyorlar. Sağ, sağ, sol, sola doğru açılıyor arkadaşlar. Anahtarımı yerleştiriyorum şu şekilde. Evet. Şu an saat yönünde. Sağ taraf için söylüyorum. Açılıyor. Evet. Açılmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Kullandıkları ürüne bakalım. Ya bunun bozulmadı. Ben bunu boya için söküyorum şu an. Boyaya gireceği için. Ama siz bundan ses geldiğini, gıcır gıcır ses geldiğini veya bozulduğunu düşünelim bir şekilde. Neye göre sipariş edeceksiniz? İşte bu görmüş olduğunuz ölçüye göre sipariş edeceksiniz arkadaşlar. Suntour markasının bir ürünüymüş. Ölçüsü burada çok önemli sizin için. Hepsinde farklı ölçüler var. Bakın 113 mm. Yani sipariş edeceğiniz göbek bu ölçüye göre sipariş edeceksiniz. Bozulduğunda şöyle çevirdiğinizde arkadaşlar gıcır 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 diye ses geliyor. İçine su girmiş olabiliyor, küflenmiş olabiliyor. Ben mesela bir önceki göbeğimi boyaya soktuğum için içerisindeki plastik contalar yandı. Fırın boyaya girerken sökemedik. Her şeyi yapmamıza rağmen sökemedik. Bunu nasıl söktüm? Bunu da videonun şimdi içine ilave edeceğim. Arkadaşlar bisikletimin göbeğini bir haftadır uğraşıyorum, sökemedim. Elle 3 tane farklı göbek sökücü kullandım. Şu an otolastikçilerde kullanılan bu görmüş olduğunuz havalı tabancanın ucuna aparatı taktık. Bu şekilde söktük. Yoksa ki el gücüyle bunu başaramadık. Bu şekilde sıkıntı yaşarsanız aklınızda bulunsun. Havalı tabancayla bu işi gerçekleştirebilirsiniz.
İç kısmını da göstereyim. Söktükten sonra bakın içerisinde hep küfler, demir tozları var. Bunu da bir güzel temizlemek lazım çıkarttığınızda. Sonrasında burayı da güzel yağlayacağım. Gres yağı kullanabilirsiniz burada. Çok fazla sürmenize gerek yok. Tekrar bunu taktığınızda bu görmüş olduğunuz dişli kısımları da iyice temizleyin ve yağlayarak takın arkadaşlar. Bunun farklı modelleri de var ölçü olarak. Mesela gösterebilirim size. Bu da Shimano'nun bir ürünü.
Bu da bakın uzunluğu 123. Bunlar BBUN serisi olarak geçiyor. Bakın burada da yine aynı şekilde BB serisi. Farklı markaların ürünleri var. Yine bu ürünün Çin malı, işte Kore malı olanları da var. Sipariş ederken dediğim gibi ölçüye çok özen gösterin. Bisikletinizin bu görmüş olduğunuz ölçüsü tutmadıktan sonra göbek bir işinize yaramayacaktır. Şimdi karemil göbeğimizin sol kapağı kaldı arkadaşlar. Ben bunu boyaya sokacağım için bu kadroyu bunu da sökmem gerekiyor. Normalde Shimano kaset tipi orta göbeklerin sol kapakları plastikten oluyor. Ben geçen bu hatayı yapmıştım boya videomda. Sökmeyi başaramadık daha doğrusu, çok sıkışık olduğu için. Şimdi bu Suntour markasının bu metal bir kapak ama yine de sökmem lazım boyaya girmeden önce. Burada da taktığınızda solu sağa doğru sıkıyorsunuz, sola doğru açıyorsunuz. Sol sola doğru. Evet. Bu metal bir kapakmış gördüğünüz gibi. Ve küf yapmış hiç çok fazla. Bunu da yerine takmadan önce güzelce bir temizleyeceğim ve yağlayacağım. O şekilde takacağım. İç kısmını şöyle kabaca şöyle temizleyebilirsiniz. Hemen bir ıslak mendille gördüğünüz gibi içinden çıkan temizliği yapmadan tekrar yerine takarsanız dolmuş demir tozları bu görmüş olduğunuz yivlerin gidişini ileriye doğru vidanın girişini engelleyecektir. Hatta dişleri bozabilirsiniz bile. O yüzden güzelce temizlik yapmak önemli. Bakın parladı. Diğer taraftan da yapayım bu işi. Şöyle. İşte bir tane daha kullanayım. Bu zamanla kendisi üretiyor içinde görmüş olduğunuz pisliği. Hala çıkmaya devam ediyor.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, boya öncesi Salcano Sport City bisikletimin ayna kolunu ve karemil kaset tip orta göbeğini sökmüş oldum sizler için. Umarım faydalı olmuştur. Bu tip videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.